Sayın Genel Sekreter Yardımcım, sayın konuklar.
Beş farklı kurum ve kuruluşu temsil eden jüri üyelerimiz toplamda dört defa bir araya gelerek tüm ürünleri titizlikle değerlendirmişlerdir. Dereceye giren ve girmeyen herkesi kutluyoruz. Asıl önemli olan tüm katılımcıların çevre duyarlılığının artırılması konusunda yarışmaya katılarak destek olmalarıdır. Emek veren herkese teşekkür ederiz.
Antalya'mızın en kıymetli hazinesi şüphesiz ki çevre, çevre değerleri. Eşsiz güzellikteki doğası, havasını, toprağını, suyunu, canlıları, kısacası tüm doğal değerlerini korumak sorumluluğumuz, hepimizin sorumluluğumuz. Bu sorumluluk bilinciyle de Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çevrenin korunmasına yönelik çalışmalarımızı her alanda sürdürüyoruz. Çevrenin korunmasına, çevre eğitimine sahip bilinçli bir toplum olmamıza yönelik bir takım çalışmalarımız var. Bu nedenle çevre eğitim bilinçlendirme çalışmalarını önemsiyoruz. Bunu, buna istinaden Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığımızca çevre eğitimi birimini kuran ilk belediye olma hassasiyetini gösteren belediye olarak da buradan bunu ifade etmek istiyorum. Atık yönetimi konusunda gerçekleştirdiğimiz entegre katı atık tesislerinin yanı sıra atıktan enerjiye kadar enerjiye dönüştürdüğümüz çalışmaları sırasında atıkları da ambalaj atıklarını özellikle ayrıştırarak ülke ekonomisine katkıda bulunuyoruz.
Tüm yarışmacılara hediyelerimizi vereceğiz. Alkışlarla uğurluyoruz.
Evet, üçüncülük ödülümüzü Ecem Gözpınar hanımefendiye deterjan kutusunda saksıyla takdim ediyoruz.
Evet. Deterjan kutusundan saksı. Evet.
İkincilik ödülü Berk Dinçman, Leğenden Süs Havuzu.
Gazeteden Güllü Kutu isimli eseriyle Gülhan Ülker birincilik ödülü.
Herkesin ellerine sağlık efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Bugünün anısına.
Teşekkürler, sağ olun.